Esas savunucusu biziz. Mesih gelecek, biz onun askeri olacağız. Onlar Mesih'i beklemiyor, onlar Hazreti İsa'yı bekliyor. Ben size şimdi bir hikaye anlatıyorum, dikkat eder misiniz? Ama bu onlar için bir hikaye değil, bu bir inanç. Bunun için hayatlarını feda etmeye razılar. Sen Netanyahu'nun İsrail'de boşuna mı destek gördüğünü zannediyorsunuz? Boşuna mı Müslümanlara yapılan zulmü bütün dünya göz ardı ediyor? yetmiş yıl ya, yetmiş yıldır Filistinlilere zulmediliyor. Dünyanın gözü kör, kulakları sağır. Biz buna nasıl böyle yabancı kalacağız? İsrail'i ilk tanıyan devletlerden birisi bizdik. İkinci tanıdık. Şimdi bütün İslam alemi sıraya girdi. Şu işe bak. Ama bu Büyük Orta Doğu Projesi dedikleri proje bizim üzerimizde oynanıyor şu anda. Türkiye'nin sınırları değişecek. Türkiye bölünecek eğer bu gerçekleşirse. Bakalım siz ne hesap edersiniz, neyle karşılaşırsınız? Yarın bunu hepimiz göreceğiz. Biz bu toprakları size öyle babanızın malı gibi bırakmayız arkadaş. Bütün Müslümanlar bunu bilsin. Eğer siz burada başarılı olmak istiyorsanız yüz milyonlarca Müslümanı katletmeye karar vereceksiniz. Ama yüz milyonlarca Müslüman böyle bir riski göze aldığı zaman siz dünyada yaşayacak mekan bulamazsınız. Bunu da bilin. Öyle hikaye anlatmıyoruz biz. Biz Allah rızası için böyle bir işin içine gireriz. Biz hakkı üstün tutmak için, kimseye zulmetmek için değil. Biz garip Yahudinin hakkını savunuruz. Ama zalim oldu muydu kimse umurumuzda olmaz. Onun için biz farklıyız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu mücadelenin ne olduğunu hepimiz bilmek mecburiyetindeyiz. Avrupalılar bile bu konuda henüz ne ettiklerinin farkında değiller. Hangi tehlikeyle karşı karşıyalar bilmiyorlar. Amerika biliyor. İngiltere biliyor. Fransa biliyor. İngiltere bin sekiz yüz doksan yedi birinci Siyonist Kongresi'nin yüzüncü yıl dönümünü İsrail Başbakanı ve Cumhurbaşkanı'yla Londra'da kutladılar bin dokuz yüz doksan yedide. İnsanlar alkışladı. Biz duymadık bile.